Bir grup arkadaş sadece eğlenmek ve bir partiye gitmek istiyorlar. Ama bazen yanlış kapıyı çalmak kaderini sonsuza kadar değiştirmeye yeter. Karanlık bir ev, bodrumdan gelen çığlıklar, kameranın titreyen gözünden gördüğümüz bir cehennem provası. Ama asıl tuhaf olan soru şu: bu görüntüleri kim kaydetti? Kim izlememizi istiyor? Ve neden? Neden her seferinde kaset sona erdiğinde başka bir kabus başlıyor? V H S Halloween sadece bir found footage hikayesi değil. Bu izlemenin günah olduğu bir dünyanın kaydı. Çünkü bazen kamerayı açmak sadece gerçekliği değil, öbür tarafı da uyandırır. Bu videoda kameranın arkasındaki o çürümüş zihni, korkunun neden her zaman bir kaydediciyle başladığını ve görmenin bazen ölümle eşdeğer olduğunu konuşacağız. Hazırsan kaydı başlatalım. Ama uyarayım, bu kaseti durduramayacaksın. Peki her şey nasıl başladı? Gel o geceye dönelim. O kapının yanlışlıkla çalındığı, her şeyin bir maskenin ardına gizlendiği ana. Film bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Cadılar Bayramı gecesinde başlıyor. Bir grup genç erkek, sıradan, biraz aptalca ama enerjik, Halloween partisi aramak amacıyla arabaya doluşuyor. Ellerinde kamera var. Klasik. Başta hepsi gülüyor, içiyor, saçmalıyor. Ama biz izleyici olarak o gülüşlerin arkasında bir rahatsızlık hissi duyuyoruz. Kameranın görüntüsü kirli, ses bozuk, görüntüler parazitli. Sanki o kasetin kendisi bile yaşamak istemiyor gibi. Bu sahnelerde film bize çok şey söylüyor aslında. Kamerayla kaydetmek. Burada sadece anı ölümsüzleştirmek değil, bir hakimiyet kurma eylemi. Kendi hayatlarını sıradan bulan gençler kamerayı açarak gerçekliği kontrol etme hissine sarılıyorlar. Ama ironik olan şu, ne kadar çok kaydederlerse o kadar çok kendi iradelerini kaybediyorlar. Ve yanlış ev, doğru kabus. Yolda giderken yanlışlıkla bir eve varıyorlar. Ev terk edilmiş gibi ama içeriden sesler de geliyor. Sanki bir parti varmış gibi. Gülüşler, müzik ama garip bir yankı var bu seslerde. Kameranın lensiyle içeri giriyoruz. Ve o an fark ediyoruz ki bu ev yaşayanlara ait değil. Koridorlar bomboş, duvarlarda küf, dualar, mumlar. Yukarıdan gelen boğuk sesler arasında bir kadın çığlığı duyuluyor. Gençler önce şaka sandıkları şeyi bir süre sonra anlamaya başlıyor. Bu bir parti değil, bu bir ayin. Peki kurtarılmak mı, kurban mı? Yukarı çıktıklarında bir grup tarikat üyesinin bir kadını kurban etmeye hazırlandığını görüyorlar. Kadın zincirlerle tavana asılmış, etrafında maskeli adamlar, Latince'ye benzeyen dualar mırıldanıyorlar.
Kamera bu sahneyi kaydederken seyirci olarak nefesimiz kesiliyor. Çünkü burada found footage olayı sadece teknik bir tarz değil, ahlaki bir aynadır. Biz izlerken onların korkusunu değil, kendi merakımızı hissediyoruz. Bir anlamda o gençlerle aynı günahı işliyoruz. Korkuyu durdurmadan kaydetmeye devam ediyoruz. Jung'ın dediği gibi, karanlıkla yüzleşmeyen insan kendi gölgesi tarafından yutulur. Ve işte o an gençler kıza yardım etmeye çalışıyor. Ama müdahale ettikleri şey sadece bir kurban töreni değil. Kendini cehennemden kurtarmaya çalışan bir varlığın zincirlerini koparmışlar. Bu da görmenin laneti. Ev titremeye başlıyor, duvarlar çatlıyor, ışıklar patlıyor. Birden tüm sahne doğaüstü bir kaosa dönüşüyor. Kameranın görüntüsü bozuluyor ama yine de kaydetmeye devam ediyor. Çünkü kameranın gözü artık onların iradesinden bağımsız çalışıyor. Sanki evin ruhu o objektifin içinden bize bakıyor. Kız serbest kaldığında kurtarılmış gibi görünüyor. Ama aslında tam tersi olmuş. O artık insan değil. Ve o noktadan sonra film bir kurtarma hikayesi olmaktan çıkıyor. Bir lanetin doğum hikayesine dönüşüyor. Kız doğaüstü güçlerle her şeyi yerle bir ediyor. Arkadaşlar panikle kaçışıyor. Araba kazası yapıyor. Ve son sahnede kamera düşüyor. Kayıt devam ediyor. Ve son görüntüde bir el objektife doğru uzanıyor. Ve karanlık ekranın içinde sadece şu ses kalıyor. Trick or treat. V H S Halloween aslında bir korku hikayesi kılığına girmiş modern bir mitolojidir. Burada kamera sadece bir araç değil, Tanrı'nın gözü metaforudur. Her şeyi gören, kaydeden ama asla müdahale etmeyen bir güç. Ve insanlar o gücü taklit etmeye çalıştıkça kendi içlerindeki karanlığı serbest bırakıyorlar. Önceki videolarda da söylediğim gibi, uçuruma uzun süre bakarsan, uçurum da sana bakar. Bu filmde kamera o uçurumdur. Ve o gece, o yanlış evde, o gençler sadece bir kapıyı değil, insanlığın merak ve yıkım arasındaki sınırını açtılar. Belki de en korkunç olan şey cinler, lanetler ya da şeytanlar değildir. Belki de en büyük kabus bizim izleme isteğimizin kendisidir. Çünkü bu kasetleri kim izlediyse hep aynı sonla karşılaşmış. Görüntü bitiyor ama huzur asla gelmiyor. Peki bu Cadılar Bayramı nasıl ortaya çıktı? Korku insanın en eski mirasıdır. Ama Halloween, yani Cadılar Bayramı, korkunun kutlandığı tek gündür. Çünkü o gece ölümün duvarı incelir ve ölüler bizden sadece bir adım uzakta dolaşır. Binlerce yıl önce bugünkü Cadılar Bayramı'nın kökleri Keltlerin Samhain adını verdikleri eski bir ritüele dayanıyor. O dönemde insanlar yılın bu zamanında yaşamla ölüm arasındaki perdenin kalktığına inanırlarmış.
Hasat biter, gece uzar, soğuk başlardı. Doğa ölüyordu. Ve onlara göre ölüler de o gece geri dönüyordu. Köylüler bu yüzden evlerin önüne mumlar koyar. Yüzlerini gizlemek için maskeler takar. Kendilerini ruhların arasında kaybolmuş canlılar gibi gösterirlerdi. Yani Cadılar Bayramı aslında ölümle pazarlık etme gecesiydi. Zamanla bu pagan geleneği Hristiyanlıkla karıştı. Kilise halkı korkutmak yerine kontrol etmek için bugünü All Hallows Eve olarak yeniden adlandırdı. Azizler Gecesi anlamına gelir. Ama ne kadar kutsal bir isim takarlarsa taksınlar, köklerinde hala ölümün sesi, ruhların korkusu ve gecenin soğuğu vardı. İnsanlık ölümden korkarken bir şey fark etti. Eğer ölüm seni bulacaksa, en azından sen de ona bir maske taktırabilirsin. Halloween bu yüzden sadece bir kutlama değil. Bu ölümle yüzleşmenin teatral bir biçimidir. Kostümler, maskeler, korkular hepsi birer arınma törenidir aslında. Biz korktuğumuz şeyi taklit ederek onu kontrol etmeye çalışırız. Ama bazen taklit gerçeğe dönüşür. İşte V H S Halloween burada başlıyor. Binlerce yıl önce insanlar karanlıktan korunmak için ateş yaktı. Bugünse biz kameralarımızı yakıyoruz. V H S Halloween tam da burada doğuyor. Modern çağın Samhain'idir bu. Artık ölülerle aramızdaki perdeyi yırtan şey maskeler değil, objektiflerdir. Eskiden mum yakardık. Şimdi kırmızı record ışığı yanıyor. Ve o ışık da aynı anlamı taşıyor. Karanlığa bir göz açmak. Filmin genç karakterleri de aslında bu eski ritüelin farkında olmadan bir parçası oluyorlar. Onlar da bir Halloween gecesinde ruhlar evine giriyorlar. Tek fark şu. Artık ölüm maskelerle değil, piksel piksel kaydediliyor. Ve o kaset modern dünyanın lanetli tılsımı haline geliyor. Samhain'den Halloween'e, Halloween'den V H S'e uzanan bu zincir, insanın değişmeyen bir gerçeğini anlatır. Biz her çağda korkumuzu kayda geçirdik. Mağara duvarlarına çizdik, kitaplara yazdık. Şimdi de kameralara kaydediyoruz. Ama kayıt bir tür dua gibi. Bir yandan koruyor, bir yandan lanetliyor. İşte V H S Halloween tam da bu ikiliyi anlatıyor. Bir yandan gülüp eğlenen gençler görüyoruz. Ama arka planda binlerce yıllık bir ölümle flört geleneği vardır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.